Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün fonksiyonlarda son ünite testimizi çözeceğiz. Birinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Fx sabit fonksiyon, gx birim fonksiyon. Arkadaşlar sabit fonksiyon dediğimiz şey şudur. Fx eşittir c. Birim fonksiyon da şudur arkadaşlar. Gx eşittir x. Yani sabit fonksiyon dediğimiz şey x'in ne olduğunun bir önemi yok. Sonuç hep aynı. Birim fonksiyon dediğimiz şey de içerisi neyse dışarısı odur. Peki bu gösterim nedir arkadaşlar? F beş artı G beş'tir. Neye eşitmiş arkadaşlar? on iki. Peki G beş neye eşittir arkadaşlar? İçerisi neyse dışarısı o dedik. Bu sebeple beştir. Yani F beş nedir arkadaşlar? F beş eşittir yedidir. beş eşitliğin diğer tarafına atarsak on iki eksi beşten yedi kaldı. Yani şuradaki beşin aslında bir önemi yok dedik. Fx eşittir sabit fonksiyon çünkü. X ne olursa olsun sonuç ne çıkacak arkadaşlar? yedi çıkacak. Cevabımız Adana'dır. İkinci soruya bakıyoruz. Fonksiyon verilmiş arkadaşlar. F'in tersi on iki soruluyor. Ne yapacağız arkadaşlar? üç x eksi beş ile beş x eksi üçün yerini değiştirdiğimizde fonksiyonun tersini almış oluyoruz. F'in tersi beş x eksi üç eşittir üç x eksi beş. Burayı kaça eşitleyecekmişim arkadaşlar? on iki. beş x eksi üç eşittir on iki. Buradan x ne gelir arkadaşlar? üç gelir. X'i üç olarak bulduk. Yerine yazalım arkadaşlar. üç çarpı üç dokuz eksi beş. Cevabımız nedir arkadaşlar? dörttür. Ceyhan şıkkı. Üçüncü sorumuz. Fx fonksiyonu verilmiş, gx fonksiyonu verilmiş. Terslerini alıp e, bileşkesinde üçü soruyor arkadaşlar. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? F'in tersinin içerisinde g'nin tersi üç demek. O zaman benim önce f'in tersiyle g'nin tersini bulmam gerekiyor. G'nin tersini nasıl buluruz arkadaşlar? Yazalım. Önce ne yapıyorduk arkadaşlar? X'i yazıyoruz. Son işlemimiz ne? Bölme. O zaman çarpı üç artı bir eksi bir arkadaşlar. Şimdi benden G'nin tersinde üçü istiyor. O zaman x yerine üç yazıyorum. üç çarpı üç dokuz eksi birden sekiz. Yani artık benden ne istiyor? F'in tersinde sekiz istiyor. O zaman f'in tersini bulalım arkadaşlar. F'in tersi x nedir? X'i yazdım yine. ikiye bölmüş. iki ile çarpıyorum. bir çıkartmış. bir ekliyorum arkadaşlar. Şimdi benden ne istiyordu? F'in tersi sekiz. Bulalım. F'in tersi sekiz eşittir nedir? iki çarpı sekizden on altı artı bir on yedidir arkadaşlar. Cevabımız Edirne şıkkıdır. Bir diğer sorumuz fx fonksiyonu verilmiş. Ee, bizden fx artı dört eksi fx artı üç eksi dördün tepe noktası soruluyor. Şimdi arkadaşlar tepe noktamız burası. Fx artı üç bu ne demek arkadaşlar?
Fonksiyonu üç birim sola öteleme, ötele demek. Normalde tepe noktamız üçe iki ise bize de tepe noktasını soruyorsa sadece tepe noktasını ötelememiz yeterli arkadaşlar. üç birim sola ötelediğimizde yeni tepe noktamız ne olur arkadaşlar? sıfıra iki olur. Peki arkadaşlar ne diyor? dört birimde aşağı ötele diyor. O zaman tepe noktam ne oldu? sıfıra eksi iki oldu arkadaşlar. Yani cevabımız Bursa şıkkı. Beşinci sorumuz F fonksiyonu verilmiş. Bizden f A artı B isteniyor. Yani buradaki A ile B. Peki bu A neyi ifade ediyordu arkadaşlar? Tanım aralığında fonksiyonu tanımsız yapan değeri benim çıkartmam gerekiyor arkadaşlar. Yani bu A fonksiyonu tanımsız yapan değerdir. O zaman A'yı fonksiyonda paydaya yazacağız arkadaşlar. Tanımsız nasıl yapar? Sayı bölü sıfır tanımsızdır arkadaşlar. Bu sebeple A'yı paydaya yazıp A eksi iki eşittir sıfır diyoruz arkadaşlar. Buradan A'nın iki olduğunu buluyoruz. Peki arkadaşlar B'yi nasıl bulacağız? B de burası nedir arkadaşlar? Fonksiyonun tersinin tanım kümesidir. Bu sebeple fonksiyonun tersini alıyorum. Fx nedir arkadaşlar? F'in tersi x eşittir iki x artı dört bölü x eksi iki. Yine aynısı çıktı. Sebebi nedir arkadaşlar? iki ile iki aynı ve ters işaretli, yer değiştirip negatiflerini aldığımızda da yine aynı şey çıkacak arkadaşlar. Bunu daha önceki derslerimizde de söylemiştik. O zaman burada da e, paydayı tanımsız yapan değer nedir arkadaşlar? ikidir. Fonksiyon aynı fonksiyon sonuçta. O zaman benden ne istiyor? F dördü istiyor. F dördü bulalım. F dört eşittir. X yerine dört yazıyorum. iki kere dört sekiz artı dörtten on iki bölü e, dört eksi ikiden iki. Cevabımız ne gelir arkadaşlar? altı gelir. Denizli şıkkı. E, bir diğer sorumuz. Altıncı soruya baktığımızda arkadaşlar parçalı fonksiyon. E, x çift ise bu fonksiyonu kullanıyoruz. X tek ise bu fonksiyonu kullanıyoruz. F'in içerisinde f beş. F beş arkadaşlar burada gördüğünüz üzere x nedir? Tektir. Bu sebeple ikinci fonksiyonu kullanıyoruz. X yerine burada beş yazdığımızda ne çıkacak? iki çarpı beş on, eksi altıdan ne gelecek arkadaşlar? dört. Peki f beş dört ise benden ne istiyor artık? F dördü istiyor. dört çift sayı olduğu için üç üzeri dördü kullanmam gerekiyor arkadaşlar. üç üzeri dörtten de sonucumuz ne gelecek? seksen bir gelecek arkadaşlar. Cevabımız Bursa şıkkı. Son sorumuz. Fx fonksiyonumuz verilmiş arkadaşlar. Bizden bu denklemi sağlayan kaç tane x tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Bu denklemi düzenleyelim arkadaşlar. Mutlak değer fx eşittir nedir arkadaşlar? Eksi fx'tir. Peki bu durumu sağlayan değerler hangileridir arkadaşlar? Fx'in negatif olduğu durumlardır. Yani şu taradığımız kısımlardır. Ayrıca sıfır olduğu durumlar da bu eşitliği sağlar arkadaşlar. O zaman eksi altı, eksi beş, eksi dört, üç, dört, beş ve altı bu durumların tamamını sağlar arkadaşlar. Kaç tane değerimiz vardır? yedi tane değerimiz vardır arkadaşlar. Arkadaşlar fonksiyonlar dersimizin sonuna geldik. Artık diğer dersimizde görüşmek üzere.